Alo, merhabalar.
Merhaba.
Gelecek Varlık'tan Gamze ben. Hasan Ceylan'la mı görüşüyorum?
Buyurun Gamze Hanım, benim Hasan Ceylan.
Hasan Bey, öncelikle güvenlik açısından anne adı baba adı öğrenebilir miyim?
Kişisel bilgilerimi paylaşmıyorum. Ne söyleyecekseniz sizi dinliyorum.
Banka dosyanız hakkında bilgi vereceğim Hasan Bey. O yüzden soruyorum Akbank.
Verin efendim, verin. Buyurun verin efendim.
Öğrenebilir miyim anne adı baba adı?
Ben nasıl vereyim hanımefendi? Sağ bir numaradan aramışsın.
Anne adı baba adı soruyorum Hasan, Hasan Bey, yani T C kimliğinizi sormuyorum. Anne kızlık soyadı sormuyorum. Seri numaranızı sormuyorum.
Ben nasıl paylaşayım kişisel bilgilerimi hanımefendi?
Kişisel bilgi derken anne babadan bahsediyoruz. İsim sadece.
Benim anamın adını ne yapacaksınız s**siniz hanımefendi? Niye vereyim annemin adını?
Beyefendi ağzınızı toplayın, doğru düzgün konuşup beni sinirlendirmeyin.
Tanımam etmem ben sizi ya. Seni de senin gibiler de kodumun çocuğu.
Sizlik yapmayın.
Anamı ne yapacağım benim?
Terbiyesiz.
Annemi ne yapacağım benim? Ha? Anamın adını niye soruyorsun bana?
Böyle devam edin. Siz tutarsınız.
Anamı ne yapacaksın?
Siz böyle devam edin, olur mu? Böyle devam edin.
S**eyim lan.
Başka bildiğiniz bir şey yok çünkü.
Gelen giden anamın adını soruyor benim ya.
Kişisel bilgilerimi paylaşamam hanımefendi diyor. <laughs> Kadın da diyor ki izledik değil mi? Siz de izlediniz. Ben niye anlatıyorum?
İzledik izledik şimdi izledik abi.
<laughs> Dur anlatayım, yine de anlatayım. Kadın da diyor ki beyefendi diyor, annenizle babanızın adını soruyorum. Hani o kadar da kişisel değil. <laughs>